Yatırımcı Arıyorum'a hoş geldiniz. Bugün yatırımcı arayan iki değerli girişimci konuğum var. Bize projelerini anlatacaklar. Sultan Cica ve Mesut Şahin bugünkü konuğumuz. Ben şimdi size altı tane soru soracağım. Bu altı tane sorunun altmış saniye bir süresi olacak. altmış saniyede bu soruları cevaplayacaksınız. Daha sonra en son zaten e, yorumlayacağız ve iletişim bilgilerinizi, e-posta adresinizi izleyenlerle paylaşacağız ve yatırımcılar eğer sizinle ilgileniyorlarsa e, size e-posta göndererek iletişim kurabilecekler. Şimdi önce Sultan Hanım'dan başlayayım. Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Ben Sultan Cica, Bilişim Teknolojileri ve Robotik Kodlama öğretmeniyim. beş yıl oldu eğitimci yanım. Son bir yıldır ise dokuz Eylül Üniversitesi'nde e-ticaret alanında yüksek lisans yapıyorum. İkinci dönem hazır teorik eğitimleri almışken kendim e-ticaret sistemi kurmak istedim. Daha sonra yazılım ekibimle beraber Cicasoft adlı yazılım firmamı kurdum. Sizin istifade ettiren fikirler programınızdan da çok istifade ettim. Ve şu an ben de birçok e-ticaret siteleri yapıyorum. Mutluyum kendi işimi kurmaktan. Girişimci olarak yoluma devam ediyorum.
Harika. Evet, Mesut Bey, siz kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Öncelikle bizleri buraya davet ettiğiniz için sizlere teşekkür ederiz. İsmim Mesut, otuz yaşındayım, Çorumluyum. Yıldız Teknik Makine mezunuyum ama şu an yaptığımız iş makineyle çok alakası yok. Üç kardeş, Yeteneksizsiniz Türkiye yarışmasını bilirsiniz. Orada finale kaldık. Yarışmadan sonra da altı yıl boyunca üç kardeş gösterilere, etkinliklere gittik. Tabii pandemi döneminden dolayı hani bir yıldır, iki yıldır gösterilere çok fazla gidemiyoruz. Çok farklı bir sektöre yöneldik. Ona da isterseniz biraz sonra değinelim. Bu şekilde.
Tamam, harika. Projenizden bahseder misiniz altmış saniye içerisinde en çarpıcı noktalarıyla?
Tabii bir cümleyle bahsetmek istersem akıllı telefon kullanabilen herkesin on beş yirmi dakika gibi kısa bir sürede kendi mobil uygulamasını, web sitesini yapabilsin istiyorum. Şu an ütopik gelmiş olabilir size ama yüzde doksan beş olarak e, yazılımımız tamamlandı. E, herkes fırsat, fırsat eşitliğinden bahseder ama bunu çok az uygular. Yazılım dünyasında da fırsat eşitliği olsun istiyorum. E, iki bin doları olan da yirmi bin doları olan da benzeri şekilde sistemlerini kurabilsin istiyorum. E, bir esnaf sadece kapısından geçen müşteriye satmıyor artık ürünü. Dünyanın bir öteki ucuna ürünü satabiliyor. Neden o yazılımı bizim gibi <laughs> yazılım firmalarına ihtiyaç duymadan yapamasın? E, sivil toplum yanım var biraz. E, gönüllülük çalışmalarım çok fazla bulundu. Yazılım dünyasına da gönüllülüğümü entegre edip e, yazılımsal çalışmalar yapmak istiyorum.
Harika, muazzam. Bu arada sizin iki farklı projeniz var. Ona zaten sonunda kısaca değineceğiz. Siz projenizden bahseder misiniz?
Tabii. Benim projem de günümüzde hani biliyorsunuz imza olmazsa olmazımız. Herkesin her gün kullandığı, belki günde yüzlerce kullandığı imzaları var.
Biz karalama imza yerine insanların kişiliğini ve karakterini ortaya koyan ismine özel, kişiliğine özel imza tasarımı. Hani bu tasarımlarımızı sadece Türkiye değil, dünyaya da duyurmak istiyoruz. İnşallah hedefimize güzel bir yatırımcıyla ulaşırız.
Vaktiniz olduğu için ben kısa bir soru sorayım.
Hı hı.
E, imzayı e, yaptınız, o kişi onu nasıl taklit edip atacak?
Evet. Şöyle kişi özel dört adet imza tasarımı yapıyoruz. Bunlardan birini beğeniyorlar. O beğendikleri tasarımın videosunu, özel videosunu hazırlıyoruz. O videoyu izleyerek iki üç gün içinde belki onu öğrenebiliyor.
Harika. Peki Sultan Hanım, siz nasıl bir yatırımcı arıyorsunuz?
Esasında, eee, bizim gibi düşünen, yani insani teknoloji odaklı bir yatırımcı arıyorum. Sadece parasını koysun istemiyorum gerçekten. Gönlünü, motivasyonunu. Çünkü, eee, bilimsel veriler ortada. Pandemiyle beraber dijital dönüşüm patlak verdi. E, bu sadece sizle benle olabilecek bir şey değil. Toplumsal olarak dijital dönüşümü gerçekleştirmeliyiz. Eee, insani teknoloji odaklı tüm yatırımcıları bekliyorum. Tabii, e, iş kolaylaştırıcılar ve, e, geliştiricilerle ben, beni güzel bir network ağına sokabilirse orası da bambaşka bir dünya.
Peki siz nasıl bir yatırımcı arıyorsunuz?
Biz şu an işimizi sosyal medyadan, sosyal medyadan yapıyoruz, Instagram üzerinden. Yapmış olduğumuz bu tasarımları daha fazla insana, belki dünyaya açabilecek, duyurabilecek, geniş kitlelere hitap edebilecek yatırımcı arıyoruz.
Peki Sultan Hanım, yatırımcılar neden sizin projenize yatırım yapsınlar?
Geliştirdiğimiz bu app sayesinde, e, örneğin bir otel anında rezervasyon sistemini, e, işte sipariş sistemini, herhangi bir sistemini kurabilecek ve çok kısa bir sürede bunu gerçekleştirebilecek ya da, e, e-ticaret sitesini kurmak isteyen herhangi bir e-ticaret pla-, platformundan paket satın almak zorunda kalmasın. Kendi mobil app'iyle anında sistemi kurabilsin. Hatta hani business bazlı düşünmeyelim. E, çiftler kendi aralarında chatleşmek için, mesajlaşmak için bile bir app kurabilir. Sınırsız. Yazılım dünyasında var olan bütün, e, aplikasyonları barındıran ana bir yazılım düşünün ve biz bunu yüzde doksan beş yaptık. Ben ekibimle kendi mobil uygulamamdan yazışıyorum. Öyle söyleyeyim.
Peki Mesut Bey, yatırımcılar sizin projenize neden yatırım yapsınlar?
Ya bu soruya da şöyle cevap vereceğim. Bizim projenin sadece maddi değil, bence manevi boyutu da çok önemli. Şöyle düşünebiliriz. Yapmış olduğumuz bu imza tasarımını belki dünya ünlü bir futbolcu kullanacak. Ve Türk insanının yapmış olduğu bu imza tasarımını kullanacak. Ya da bir sanatçı bizim imzayı kullanacak. Ben bunu herhangi bir yerde gördüğümde ya da denk geldiğimde hani yatırımcının ve bu işi yapanın kendisiyle ne kadar hani gurur duyacağını siz düşünün.
Peki yani vaktiniz olduğu için soruyorum.
Hı hı.
Ee, yani en çok yatırımcı cezbeden şey ne olacak burada?
Bir yatırımcı gözüyle baktığınızda.
Ben manevi boyutu olarak düşünüyorum.
Daha çok manevi boyut.
Manevi boyutu. Ya belki ben öldükten sonra bile benim yapmış olduğum bu tasarımlar, bu imzalar büyük paraların döndüğü sözleşmelerde kullanacak. Belki Acun bile hani günü gelecek benim yapmış olduğum bu tasarımı kullanacak. Ben öldükten sonra bile devam edecek bu.
Sultan Hanım'a soracağım şimdi diğer bir sorumda. E, yatırımın geri dönüşü, e, yatırımcı bir projeye yatırım yaptıktan sonra ne kadar sürede olabilir?
Net bir süre veremiyorum. Eee, direkt dijital dönüşümün hızıyla paralel şekilde olacak bu süre. Eee, şu an e-ticaret verilerine baktığımızda bile iki bin on dokuzda altmış sekiz binken iki bin yirmide iki yüz elli altı bine çıktı. yüzde iki yüz yetmiş beş bir büyüme var. Eee, son verilere göre üç yüz on iki bine çıktı. Eee, sadece e-ticaret verilerinde bile yüzde üç yüzlük bir büyüme varken diğer bütün dijital dönüşümlerde de çok ciddi bir bilimsel veri var. Eee, bu noktada herkesin kendi app'ini, kendi web sitesini kurabilmesi için, eee, bu app'e çok ciddi ihtiyaç var.
Peki sizin projenizde yatırımcının geri dönüşü ne kadar sürede olabilir?
Yani şöyle söyleyeyim, hani biz yaklaşık dört beş aydır bu sektördeyiz. Yeni ve Türkiye'de tek olduğu için çok kısa sürede beklemediğimiz bir geri dönüş aldık. Hani insanlar çok memnun, çok beklemediğimiz bir ilgi var. Ben bir yıldan daha kısa sürede geri dönüş alacaklarını düşünüyorum.
E, son sorumu soracağım ben Sultan Hanım'a. Projenizi gelecek beş sene sonra nerede görüyorsunuz?
Aslında bu bir önceki soruyla paralel gibi. Dediğim gibi dö- dijital dönüşümün hızına bağlı.
Hı hı.
Eee, şu an herkesin kendi aplikasyonunu kullanabildiği bir ortamda görmek istiyorum. Birazdan bahsedeceğim diğer iki yazılımda ise, eee, örneğin dijital kartvizitte, eee, fiziksel kartviziti birbirimize uzatmaktan sıkıldık ya da birbirimizin numarasını alıp ya da sosyal medyadan ekleşmekten sıkıldık. Tek bir Q R kodla ya da temassız bir okumayla bütün iletişim bilgilerimi iletebilmek istiyorum. beş yıl sonra ben artık aa, numaran neydi değil, sadece bir kare kod okutmakla bütün bilgilerimi iletebilmek istiyorum. Çünkü, e, ticari dünya sadece burasıyla sınırlı kalmadı. Sokağımızdan, şehrimizden tüm dünyaya taştı.
Hı hı.
Bu yüzden ilişki ağımızı da tüm dünyaya taşımamız gerekiyor.
Peki siz e, Mesut Bey, projenizi gelecek beş yılda nerede görüyorsunuz?
Yani beş yıl sonra doğru adımlarla, doğru yatırımlarla Türkiye değil, dünyanın belki bizim yapmış olduğumuz bu tasarımları kullanabileceklerini, az önce de dediğim gibi dünya ünlü belki bir sanatçının, bir iş adamının, bir yöneticinin bizim imzaları, bizim yapmış olduğumuz bu tasarımları kullanacaklarını düşünüyorum.
Harika. Ee, kısaca ben de yorumlamak isterim. Sonrasında sizin ekstra ekleyeceğiniz bir şeyler varsa e, onları dinlemek isterim. Şimdi yirmi dakikada app konusu çok parlak, çok güzel fikir ama tabii ki bunun yazılım tarafını e, bilemiyorum. Yani yazılımcılar sonuçta bir aplikasyon yapmak için çok büyük vakitler harcıyorlar. E, siz bunu çözdüyseniz ve bütün işte modüllerle, bütün her şeyi e, yirmi dakikada hayata geçirebilecek bir altyapı kurduysanız şahane.
Hı hı.
Hatta burada şu yapılabilir. Bir affiliate sistemi kurulur. E, Fiverr gibi, Bionluk gibi sistemler üzerinden çok büyük e, aplikasyon ticareti yapılıyor. Yani örnek veriyorum, ben işte bir e, alarm aplikasyonu yaptırmak istiyorsam Fiverr'a giriyorum, teklif alıyorum, altmış dolar fiyat veriyorlar, örnek veriyorum.
Evet, evet, çok mantıklı. Evet, evet.
E, o kişi nasıl yapıyor aplikasyonu? Yazılım dillerini kullanarak yapıyor ya da hazır template'leri kullanarak yapıyor. Ama sizden haberi olursa e, bir affiliate sistemi üzerinde çalışırsanız mesela e, sizin üzerinizden daha uygun bir fiyata onu, o aplikasyonu yapar, müşterisine teslim eder.
Hı hı.
Yani bu şekilde bir satış kanalı bence çok genişletilebilir. Böyle bir fikir geldi aklıma.
Hatta işte kendisini tek tek tıklama yaparak anında kendisinin üretebileceği bir sistem. Yani ana sistemin kendisini kurduktan sonra sadece tıklayacak, seçecek, anında değişikliği bile sağlayabilecek.
Evet. Kesinlikle. Sizin projeniz de çok niş, çok güzel bir proje. Ama bence tek handikapı şu. Şimdi gerçekten el yazısı çok kötü olan insanlar var. Mesela ben. Yani şimdi bana deyin ki bazen sözleşmeleri imzalıyoruz, işte okudum, anladım, kabul ediyorum. Bana on sayfaya yazmamı istiyor mesela, bankadan kredi çekiyorsun, örnek veriyorum. Ya onu bile yazmaktan e, zorlanıyorum. Çünkü niye artık insanlar bence on sene sonra kalemle yazamayacak duruma gelecekler.
Hı hı.
Belki de yirmi sene sonra, bilmiyorum. Herkes bilgisayarla yazıyor, yazı yazabilir hale gelecek. Belki bu projeyi hani biraz daha teknolojiyle donatarak, yani benim imzam bu.
Hı hı.
Bu benim bir kaşem, bu benim artık benim ben olduğumu gösteren bir şey. E, bu imzayı bir arkasına farklı bir teknoloji koyarak, bir N F T, belki bir kripto şifreleme.
E-imza olarak da değerlendirilebilir, evet. Hı hı.
Tabii tabii bir kripto teknolojisi, bilemiyorum. Herhangi bir şeyle bir şifreleyerek geleceğin teknolojisinde kullanılabilir hale getirilebilir belki de.
Evet.
Yani ben burada bir e, maili imzalamak, bir sözleşme imzalamak istiyorsam mesela e, imzalama yazılımları, uygu-, mobil uygulamaları var.
Hı hı.
Hem mobilde var hem bilgisayarlarda var. E, size bir doküman gönderiyor karşı taraf.
Evet.
Amerika'da bir şirket mesela. Siz onu imzalamak için o e, sisteme giriş yapıyorsunuz. E, ve orada sadece adınızı soyadınızı yazıp geçiyorsunuz. Ya da bilgisayarınızdan bir görsel seçip oraya yerleştiriyorsunuz, örnek veriyorum.
Evet.
Belki onlara entegre bir yapısı olursa hani gelecek adına, hani sonraki beş yıl sormuştum ya, belki sonraki beş yıl adına bu geliştirilebilir. Ama siz gerçekten ben örneklerinizi gördüm. Çok güzel, elinize sağlık bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben son olarak hani eklemek istediğiniz farklı bir konu var mı, farklı bir içerik var mı onu öğrenmek isterim. Önce e, size ben söz vereyim. İki farklı projeniz de var. Dijital kartvizit ve sosyal medya yönetim programı. Çok kısa birer dakika onlardan da bahsederseniz ve ilk projenize de ekleme yaparsanız.
Tabii. İlk projeye şöyle, dediğim gibi herkesin gerçekten sadece tıklama yaparak bu kadar kısa sürede app'ini yapabilsin istiyorum. Eee, dijital kartvizit ise, eee, iletişim bilgilerini karşı tarafa en kolay şekilde iletilebilmesini, kartların çöp olmamasını, hatalı basımların artık sorun olmamasını istiyorum. Yeni sosyal medya yönetim programında ise, eee, bütün sosyal medya hesaplarımı tek çatı altında toplayıp bunun planlamasını ve post gönderimini bir takvim eşliğinde yapabilme fırsatını sunuyoruz bu yazılımla. Yurt dışında bunu yapan firmalar var ama çok yüksek bütçelere ve karşımızda Türkçe dil desteği yok, Türkçe bir muhatap yok.
Ee, Bunu biz Türk firması olarak gerçekleştirdik. Uygun fiyata ve çok daha basit bir arayüzle bütün ajansların ya da sizlerin e, sosyal medya hesaplarını bir takvim eşliğinde yönetebilmesini istiyoruz.
Süper. Sizin son ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Son olarak şunu söyleyeceğim ben. Hani günümüzde çoğu insan belki karalama imza kullanıyor. Hani çünkü imza bize öğretilmedi. Nasıl atılacak bunun dersini, bunun eğitimini görmedik. Ya da çoğu belki utanarak, kimse görmesin diye çekinerek imza atıyor. İmzasından utanıyor. Biz yapmış olduğumuz bu tasarımla bunu tamamen ortadan kaldırmak istiyoruz. Her insanın hani özgüvenli bir şekilde imza atmasını istiyoruz. İnşallah bunu da başaracağız.
İnşallah. Zaten e, her iki projede oturmuş, e, çalışan, yürürlükte olan projeler zaten. E, diğer yatırımcı projelerinden farklı olarak. E, ben çok teşekkür ederim katılımınız için. E, yatırımda bulunmak isteyen yatırımcılar, e, siz ekranda hemen sizin altlarınızda zaten e-posta adresleriniz yazıyor. O e-posta adreslerinden sizinle iletişime geçebilirler. Ben katılımınız için çok teşekkür ediyorum tekrar. Sizin de benzeri yatırımcı aradığınız bir projeniz, parlak bir fikriniz varsa bu videonun altındaki yorumlar bölümünde bir formumuz var. O formu doldurabilir ya da ekranın üstünde görmüş olduğunuz e-posta adresine bir e-posta gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.